Başla. Ben bak şöyle ettim elimi, sen kapatacaksın ama. İşaret verdim ama. Hiç işaret vermedim.
Kafandakini çıkarsan.
Oğlum oğlum öyle ya. Mermer ocağında çalıştım. Belli olsun ya. Çevre yapalım kardeş.
Hadi.
Bütün aman aman anlayan bilir benim alımı, anlayan bilir benim alımı. Emmisi dayısı garip kadın aman aman, döşeyin evleri hacım geliyor, döşeyin evleri hacım geliyor. Anam keskinli, babam Kırşehir, aman aman, döşeyin evleri hacım geliyor, döşeyin evleri hacım geliyor.